AK Parti heyeti üniversite yolu üzerinde çalışmaları devam eden köprülü kavşak inşaatında incelemelerde bulundu.
Yaklaşık maliyeti beş milyon lira.
Bolu Devlet Su İşleri tarafından Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi yolu üzerinde köprülü kavşak çalışması yürütülüyor. Kısa süre içerisinde bitmesi beklenen inşaata AK Parti Bolu Milletvekilleri Arzu Aydın, Fehmi Küpçü, İl Genel Meclis Başkanı Yaşar Yüceer, AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner ve AK Parti Bolu Belediye Meclis Grup Başkan Vekili Uğur Akbay tarafından ziyaret gerçekleştirildi. AK Partili isimler incelemeler sırasında kısa açıklamalarda bulundu. Milletvekili Arzu Aydın, vatandaşlardan gelen şikayetlerin farkında olduklarını dile getirdi.
Biliyorum ki değerli hemşehrilerimiz burada sabahleyin ciddi sıkıntı yaşıyor. Bundan dolayı serzenişte bulundukları da malum. Biz zaten milletin sesini duyarak buraya geldik. Yerinde bir kez daha bakalım. Yani proje olarak biliyoruz, takip de ediyoruz ancak hem müdürümüzden hem de buradaki kıymetli çalışanlardan bir durumu öğrenelim diye geldik. Hemşehrilerimize bunun cevabı şu olabilir. Evet, şu an ciddi bir sıkıntı yaşadıklarının farkındayız. Bizim eşimiz, dostumuz, kardeşimiz, çocuğumuz da aynı sıkıntıyı yaşıyor e, nitekim. Ancak e, şunu özellikle ifade edelim, vekilim de söyledi. Bu proje aslında ek ödenekle alınmış bir proje. Dolayısıyla biz bu ek ödeneği alır almaz faaliyete geçmesini istediğimiz için, yani ödeneğin Bolu'da kullanılmasını sağlamak için hiç bekletmeden uygulamasına girilmesini istedik. Öyle takip ettik. Dolayısıyla hani geçici olarak bir sıkıntı olduğunu farkındayız. Ancak yapıldıktan, bittikten sonra değerli hemşehrilerimizin çok da beğeneceğini ümit ediyoruz. Onların da çok elverişli bir şekilde kullanacağı bir yol olacak.
AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner, inşaatın kısa sürede biteceğini ifade etti.
Alternatif olarak tüm hemşerilerimize bir ay gibi kısa bir sürede nasip olursa teslim edecek burayı inşallah müteahhit firma. Bu süre zarfında da alternatif olarak yine şehir içinde yoğun trafiğe sebep vermeyen, bağlantı yolu olarak da çevre yolu olarak da kullanabildiğimiz Mudurnu yolu adı üzerinde bildiğimiz, hemşerilerimizin kolay anlaması tabiriyle söylüyorum. Mudurnu yolundan e, alternatif olarak bu güzergahı kullanırlarsa burada sabahleyin oluşan yoğun trafiğin de oluşmayacağını biliyoruz. Çünkü e, yani köprünün sonrasında kalıyor ulaşım aşamaları noktasında. Alternatif olarak da o yolun kullanılmasını tavsiye ediyoruz buradan kendilerine. Teşekkür ederiz.
AK Parti Bolu Milletvekili Fehmi Küpçü ise kavşağın ciddi bir trafik problemini çözeceğini söyledi.
Bugün Mudurnu'ya geçerken hazır yapılmış güzel bir hizmete bir bakalım ne aşamada öğrenelim muradıyla buradayız. Bulunduğumuz yer üniversite. E, yapılan yer e, Bolu açısından da ciddi trafik sorununu çözecek e, ne diyoruz? Köprülü kavşak diyoruz herhalde. E, üniversite yolu üzerinde. Tabii burası ciddi bir lokasyon. Buradan bir taraftan Mudurnu'ya, büyük üreticilere e, hem e, yük noktasında hem yolcu noktasında üniversitemize gelen öğrenciler, akademisyenler, misafirler ciddi bir lokasyon. Tabii huzurda bulunduğumuz köprü e, uzun zamandır var olan bir köprü. Burada trafikle ilgili e, belki vatandaşlarımız bilmediği için bir bilgi verebiliriz. İki aracın köprüde tabiri caizse iki inatçı keçi gibi yan yana zor geçtiği bir köprümüz vardı. E, tabii yapanlardan da Allah razı olsun.